Rüyanın oluşumundan hem e, bilimsel anlamda hem de tasavvufi anlamında anlamından bahsedeceğiz. Ve ilerleyen haftalarda giderek rüyalarımızda gördüğümüz şeylerin sembolize edilmesi, rüyayla gerçek arasındaki bağların kurulması ve bize aslında evrensel olarak kabul edilen, evrensel olarak kabul edilen ilahi mesajların rüyalarda nasıl geldiğini öğreneceğiz. Bunun için de tabii bir miktar vahiy dediğimiz meseleye kadar gideceğiz inşallah bu akşam. Şimdi öncelikle e, ne anlama geliyor rüya? E, hepimizin bildiği gibi uyku sırasında aynen uyanıkmış gibi çeşitli olayların yaşanma halidir aslında. Yani düş dediğimiz şeyin bir anlamı. Biz uyuruz ve uyuduğumuz zaman sanki gerçekten yaşıyormuşçasına bir şeyler yaşarız. Bazılarınızın başına gelmiştir, çok duyuyorum. Bir yeriniz sancır rüyanızda, uyanırsınız ve o yeriniz uyandıktan sonra da ağrır. Bazen o kadar bir gerçekçi olur ki gördüğünüz şey, uyandığınız zaman rüya olup olmadığını kendi kendinize sorgularsınız. Bunlar rüyaların gündüz düşleri, yani Freud'un gündüz düşleri dediği gerçekle ilintisi olan şeylerdir. Tabii <clears throat> hem bu gece hem ilerleyen derslerde biraz türlerine, içeriğinde nasıl bakacağımıza, baktıklarımıza nasıl anlam vereceğimizi de bakacağız. Çünkü hepimizin bir gerçekliğidir. Bilimsel anlamda da rüya bizim için hayatımıza büyük ipuçları veren değerlerdir. Rüyalar çağlar boyunca bütün toplumlarda büyük önem görmüştür. Bu sadece bu çağa ait bir şey değil. Dünya tarihinin her döneminde rüya denen bir şeyin kavramı oluştuğu andan itibaren, ilk insandan beri hatta, insanlar her zaman rüyalara merak duyarlar <clears throat> ve rüyaların üzerinden de hareket ederler. Rüyanın mahiyeti ve kökeni hakkında çok şeyler yazılıp söylenir. Ancak bu yazılıp söylenenler her toplumda ve her kültürde tabii birbirinden farklı şeyler olabilir. İnsanların inançlarına göre, daha çok korkularına göre şekillenir ve insanlar bu korkular üzerinden rüyayla ilgili başka tanımlar yapabiliyor. E, bu yüzden de değişkenlik arz edilir. Tarihte bazı toplumlarda rüyaya e, gereğinden fazla da anlam yüklenmiştir. Bazen bu rüya tabirleri <clears throat> kitaplara, tarih sayfalarına kadar da yansır. Ancak şunu belirtmek gerekiyor. Tırnak içinde eğlencelik diyebileceğimiz şekilde, hani biz rüya tabirlerine bakarız ya, kitaplarımız vardır, açarız bakarız, internete sorarız, işte rüya uygulamaları vardır, yer oraya sorarız. Bunlara eğlencelik tabirini kullanmamız yerinde olur. Çünkü Bir insanın rüyasında gördüğü bir şey son derece şahsi bir hikayedir. Yani eğer Ferhat rüyasında yeşil gördüyse sekiz milyar insan için yeşil aynı anlam ifade etmez. Mantıken de zaten edemez. Dolayısıyla rüya dediğimiz mesele çok kişiseldir. Parmak izlerimiz gibidir. Her birimiz için anlamı değişir. Kendi hikayemize göre değişir. Kendi kültürümüze göre değişir. Yani şimdi eğer hiç tavla oynanmayan bir ülkede birisi zar görürse bunun anlamı başkadır. Ama Orta Doğu'da işte dubara geldiğini görürse birisi bunun anlamı başkadır. Bir tanesinde sembolik bir riski algılarız, diğerinde sayısal bir fonksiyon anlatırız. Dolayısıyla rüyaların bir kitapta e, sabitlenmiş kavramlar olarak bize anlatılması eğlenceliktir, doğru değildir. Her birimizin hayatı ve akışında rüya bambaşka anlamlar içerir. E, bu bilgiyi vererek aktaralım. Tabii İslam'da rüya e, önemlidir fakat hukuki bir kaynak ve delil olarak kabul edilmez. Ve bir önemli bir şey daha söylemek isterim size tasavvuf temelli rüyalar için, yani rüyanın tasavvuftaki yeri için. Bir kişinin gördüğü rüya çok az istisna olmak üzere sadece ve sadece kendisine mesajdır. Yani rüyanızda bir başkasını, başka şeyleri, bir şeyleri, olayları görebilirsiniz ama onların da mesajı sizedir. Yani ben rüyamda falanı gördüm, falanın başına şu gelecek, filanı gördüm, filanın başına bu gelecek diye meseleler çok istisnai durumlar hariç olmak üzere e, doğru kabul edilmiyor dinimizde. Yalnız gören kişiyle alakalıdır rüya. O kişi de bu rüyasını olumluya yormalıdır, hayra yorar dediğimiz meseledir. Bu rüyanın sadece kendisini bağladığını bilir. Dediğim gibi kimi istisnalar var. Bu istisnalardan sırası geldikçe söyleyeceğim ama bunlardan birincisini şimdi söyleyeyim. En büyük istisna anne evlat bağlantısıdır. Anne evlat bağlantısı. Abdurrahman Bey, biz yine patladık sizinle. Bir erkeğimiz var. Bizde öyle bir bağlantı yok. Annelerde var. Anneler evlatlarıyla ilgili bağlantı görme e, kabiliyetine sahiptir ve orada gördükleri evlat rüyaları annelerin kendileriyle ilgili değil, evlatlarıyla ilgili de olabilir. Bu yüzden e, böyle bir istisna var. Daha bazı istisnalar da vardır fakat e, önce bunları söylemek istiyorum. Şimdi <clears throat> genel anlamda tasavvuf üzerinden gideceğiz ya, e, bazı kavramları oturtmak için ilk dersi kullanıyorum. Mesela bu aklımıza yerleşmesi gereken kavramlardan bir tanesi şu.
Gaybı bilmek ve geleceği anlatmak sadece ve sadece Yüce Allah'a ait bir kabiliyettir. Sadece onun yetki alanındadır. Ve Hazreti Allah Peygamber Efendimiz'e dahi geleceği görme ve bilme yetkisi ve yetisi vermemiştir. Yani Hazreti Peygamber'e dahi böyle bir yetki verilmemiştir. Bu nedenle bu demek değildir hayatı boyunca Hazreti Peygamber'e onun hislerini güçlendiren, kalp gözünü açan şeyler ve nimetler verildi. Tabii ki verildi. Ama şunu söylemek istiyorum. Bir rüyadan uyandığımız zaman ya da bir rüyayı gördüğümüz zaman birilerinin ya da kendimizin geleceğini yönetecek bilgiler düşünmekteysek buna bir soru işareti koyup biraz daha düşünmemiz gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim bize yazar, gaybı sadece Allah bilir. O yüzden geleceğe yönlendirecek bir mesaj aramak yerine şimdiye odaklanmamız gerekiyor. Çünkü şimdi dediğimiz kavram da bir şeylerden sonraydı ve gelecekti geçmişte. Yani bugün, eğer bugünü dünden bakıyorsam yarındır. O yüzden gelecek dediğimiz mesajları bugüne organize etmemiz gerekiyor. Gördüğümüz zaman bu bilgileri özellikle aktarmak isterim ki e, tasavvuf temelli bir öğreti içinde olduğumuz için rüya ve anlamları kavramına İslami değerler üzerinden de bakabilelim. Yani doğrusunu anlayabilirim.